Herkese merhabalar. Gülümseten Marifetler kanalıma hoş geldiniz. Bu görmüş olduğunuz iki renk ipten çok güzel ve çok kolay bir bot patik modeli yapacağız. İlk defa örgüye başlayanların da kolaylıkla örebileceği bir model olacak. Her ayak numarasına da kolaylıkla uygulayabilirsiniz. Böyle rengarenk iplerle de örebilirsiniz. 3 mm 2 adet şişim var. Öncelikle yeşil rengimle örgüme başlıyorum. Kanalıma abone olarak örgü ve videolarımda her zaman takipte kalabilirsiniz. İlmek atarak başlıyoruz. 50 adet ilmek atarak başlıyorum şişime. Tüm ayak numaraları için 50 ilmek uygundur. 36, 37, 38, 39, 40 ayak numaraları için 50 ilmek uygundur. 50 adet ilmeğimi şişime attım. Başlangıç ipim burada. Burası örgümün arka yüzü. İlk ilmeği her zaman örmeden diğer şişime alıyorum. Bir sonraki ilmekleri ters olarak örüyorum. Son bir ilmek kalana kadar devam edelim. Son ilmeğime geldim. Son ilmekleri her zaman düz olarak örüyorum. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçiyorum. Yine ilk ilmeği örmeden alıyorum. Son ilmeği düz olarak öreceğim ki kenarlar daha düzgün ortaya çıkıyor bu şekilde. Ortadaki ilmeklerimi yine ters olarak örüyorum. İlmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örüyorum ve haroşa örgüyü ben bu şekilde oluşturuyorum. Bakın bir diş haroşa sırası oluşturduk şu an. Böyle devam edeyim. İlmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örelim ve haroşa sıralarını oluşturalım. Toplam 18 diş haroşa sırası öreceğiz. 18. sırayı örgünün ön yüzünden tamamladıktan sonra arka yüzde renk geçişi yapacağız. Evet, sıralarımızı tamamladım. Haroşa sıralarımızı şöyle bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18. sıramızı örgümüzün ön yüzünden ördük. Benim yaptığım bu patik 36 ve 35 ayak numaraları için uygundur. Diğer ayak numaraları için sıra sayılarında 2 eksik 2 fazla yapabilirsiniz. 37, 38, 39 ayak numaraları için örecekseniz eğer bu 18 diş haroşa sırasını 20, 22, 24'e tamamlayabilirsiniz. Şimdi 18 diş haroşa sırasını ördükten sonra örgümün arka yüzüne geçiyorum ve renk geçişi yapıyorum.
Beyaz rengime geçiyorum. Dediğim gibi büyük ayak numaraları için örüyorsanız sıra sayısını fazla yapmanız uygun olur. Küçük ayak numaraları için ise eksik yaparsınız sıra sayılarını. İlk ilmeği renk geçişlerinde örüyorum. Böyle beyaz rengime geçtim. 23 adet ilmeğimi bu şekilde örüyorum. 23 adet ilmeğimi ördüm. Şöyle bakın, beyaz renkli 23 adet ilmeğimi ördüm. Şimdi buradan yeşil renkli ilmeğimi örmeden aldım ve örgümü çevirdim. Yeşil renkli ilmeği yine örmeden şişime aldım. Dönüşte burada bir açıklık olmasın diye bu işlemi yaptım ve sonrasında beyaz renkli ilmeklerimi örüyorum. Yine haroşa örgümüzü uyguluyoruz. Başa kadar gitmedim beyaz renkli ipimle. Sırayı tamamlayalım. Evet, önden görüntüsü bu şekilde. Şimdi örgümün arka yüzüne geçtim. Yine beyaz renkli ilmeklerimi sıra sonuna kadar örüyorum. Beyaz renkli ilmeklerimin tamamını ördüm. 23 adet ilmeğimi. Şimdi bu yeşil renkli ilmeğimi de beyaz ipimle örüyorum ve 24 ilmek örmüş oldum. Şimdi bu yeşil renkli ilmeğimi örmeden alıyorum. Örgümü çevirdim. İlk sırada 23 ilmek örmüştük. Şimdi ikinci sırada 24 ilmek ördük. Bu ilmeğimi yine örmeden şişime aldım ve 24 adet beyaz renkli ilmeğim var. Onları örüyorum. Birinci diş haroşa sırasında 23 ilmek, ikinci diş haroşa sırasında 24 ilmeğimizi beyaz rengimizde örüyoruz. Sırayı tamamlayalım. Evet, bakın bu şekilde beyaz rengimle iki diş haroşa sırası örmüş oldum. Şimdi örgümün arka yüzüne geçtiğimde yeşil rengimi alıyorum ve bununla örmeye devam ediyorum. Renk geçişlerinde ilk ilmeği örüyorum. Yeşil renkli ipimle sıranın sonuna kadar tüm ilmeklerimizi örüyoruz. Öyle devam edelim. Şu şekilde yeşil rengimle tüm ilmeklerimi ördüm. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim. Yine örgümün ön yüzünden yeşil rengimle örmeye devam ediyorum.
Sıra sonuna kadar örelim. Evet, yeşil rengimle bir diş haroşa sırası ördüm ve ilmeklerin tamamını ördüm. Şimdi örgümün arka yüzüne geçiyorum ve tekrardan beyaz rengimi alıyorum. Beyaz renkle yaptığımız işlemi tekrar ediyorum. 23 tane ilmeğimi örgünün arka yüzünden örüyorum ve beyaz rengime geçiyorum. Evet, bakın bu şekilde 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 23 tane ilmeğimi ördüm. Şimdi bir tane yeşil renkli ilmeğimi örmeden alıyorum. Örgümü çevirdim. Beyaz rengimle örerken ilmekleri başa kadar örmüyorum. Yine yeşil renkli ilmeği örmeden aldım ve 23 tane beyaz renkli ilmeğimi örüyorum. Birinci diş haroşa sırasını bu şekilde oluşturuyoruz. Evet, şimdi örgümün arka yüzüne geçiyorum. Beyaz renkli ilmeklerin tamamını örelim. 23 adet ilmeğimi ördüm. Örgümün arka yüzündeyim. Bir tane daha yeşil renkli ilmeğimden örüyorum ve 24 tane ilmeğimi ördüm. Şimdi yeşil renkli ilmeğimi bir tanesini alıyorum ve örgümü şöyle çevirdim. Yine bu yeşil renkli ilmeği örmeden aldım ve 24 tane beyaz renkli ilmeğim var. Onları ters olarak örüyorum. Sırayı böylece tamamlayalım. Şu şekilde bitirmiş oldum sıramı, bakın. Şimdi yeşil rengime geçeceğim. Yeşil renkte ilmeklerin tamamını örüyoruz. Beyaz rengimizde ilk sırada 23 ilmek, ikinci diş haroşa sırasında 24 ilmek örüyoruz. Böyle devam edeceğiz. Beyaz renkli ilmeklerin tamamını örmüyoruz. Şimdi gerçekten çok kolay bir model ve ayak numarasına kolaylıkla uygulayabilirsiniz her ayak numarasına. Bakın şu şekilde beyaz renkli kısımları sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 defa beyaz rengimle örmüşüm. Beyaz sıralar 2 diş haroşa sırası, yeşil renkli kısım 1 diş haroşa sırası olacak şekilde böyle örmeye devam edelim. Evet, bakın bu şekilde sıralarımı tamamladım. Beyaz rengimle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 defa ördükten sonra beyaz rengimi burada kopardım ve sonrasında yeşil rengimle haroşa sıralarımı tamamladım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 diş haroşa sırası yeşil rengimle ördüm. Şimdi 18. sırayı öreceğim. 18. sırayı örerken ilmeklerimizi kapatarak örgümüzü bitireceğiz.
İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. Kalan ilmeği diğer şişime aldım. Böyle tüm ilmeklere aynı işlemi uygulayalım. Son bir ilmeğim kaldı. Onu da şöyle bir kez ters olarak örelim. İpimizi kısa keselim. Örgümüzü bitirmiş olduk. Burada 18 diş haroşa sırası ördük. Sonra modele geçmiştik. O yüzden burada da 17 diş haroşa sırası ördüm. 18. sırada ilmekleri keserek bitirdim. Burası ve burası aynı sırada olacak. Daha büyük ayak numaraları için yapıyorsanız burada kaç sıra ördüyseniz haroşa sırası burada da o sırayı öreceksiniz ve bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi dikimine geçelim. Evet, şimdi dikimine şöyle tersini çevirerek dikiyoruz. Böyle kolay modelleri ben gerçekten çok seviyorum ve tüm ayak numaralarına uygulaması kolay olduğu için örmesi, ayarlaması gerçekten kolay oluyor. Şöyle bakın, çevirdim. Ya bu taraftan başlayabilirsiniz dikmeye böyle ya da bu taraftan başlayarak bu şekilde dikebilirsiniz. Ben şimdi bu taraftan başlayarak ilerleyeceğim. Şöyle yeşil rengimle dikimini yapıyorum. İlmekleri, iç taraftaki ilmekleri karşılıklı alarak dikimine başlayacağım. Şöyle bakın. Karşılıklı iç taraftaki ilmekleri alıyorum. Böyle dikerek ilerleyelim. Şu kısma kadar dikelim. Dikimini bu şekilde tamamladım. Şöyle düz tarafını çevirelim. Şu şekilde bakın. Şöyle kıvırarak da kullanabilirsiniz. Normal çorap gibi de kullanabilirsiniz. Bakın bu şekilde. Şuradaki haroşa sıraları ne kadar fazla olursa o kadar uzun ve büyük olacaktır patik modeliniz. Ayak numarasını o şekilde ayarlayabilirsiniz. Şöyle ayakta duruşunu da sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel, çok kullanışlı bir model oldu. Böyle rengarenk örebilirsiniz. Her sırada farklı renkte kullanabilirsiniz. Şu beyaz renkli sıraları beyaz, pembe, yeşil bu şekilde de rengarenk de örebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. İnşallah severek ve beğenerek benimle birlikte örersiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olarak örgü ve videolarımı her zaman sizler de takipte kalabilirsiniz.